Seyran Ferit'ten boşanacak mı yoksa onun yanında mı duracak? Video detaylarına geçmeden önce Ferit ile Seyran asla ayrılmasınlar ve Pelin'in söylediği yalan ortaya çıksın, ardından ise diziden ayrılsın diyenler kesinlikle videoyu beğenip abone olmayı unutmayın çünkü kaç kişi olduğumuzu merak ediyoruz. Öncelikle en son söyleyeceğimizi en başta söyleyelim ve Ferit ile Seyran'ın kesinlikle boşanmayacaklarını belirtelim. Seyran, Ferit'in kendisi için kurşun yemesinden ve tüm ailesini karşısına almasından sonra artık daha temkinli davranıyor ve Ferit'in kendisini sevdiğinden emin bir tavır sergiliyor, dolayısıyla Pelin ve kuzeninin bir plan kurduklarını tahmin ederek bu işin peşine düşecek. Yani Ferit ile Seyran boşanmayacaklar ve Pelin'in kurduğu bu hamilelik yalanını da ortaya çıkartan kişi Seyran olacak. Son olarak ilerleyen bölümlerde, şu an dizide çok az sahneleri olan Asuman, Gülgün gibi karakterler detaylı olarak incelenecekler ve özellikle Asuman'ın geçmişiyle ilgili çok önemli sahneler çekilecek diye duyduk fakat doğruluğunu sizinle birlikte göreceğiz. Sizin gelecek bölümler hakkında tahminlerinizi de mutlaka yorum olarak yazmanızı ve eğer siz de Ferit ile Seyran boşanmasınlar diyorsanız da videoyu beğenip abone olmanızı rica ediyoruz. Hoşçakalın.